1, 2, 3. Halı sahalar açılsın!
İsmim Çağlar Alagöz. Sancaktepe'de ALG Arena spor tesislerinin sahibiyim. Burada işletmecilik yapmaya çalışıyoruz. Pandemi sürecinde 16 Mart tarihinde Cumhurbaşkanlığımızın genelgesiyle spor tesisleri de tüm diğer işletmeler gibi faaliyetine son verdi. Ta ki 1 Haziran genelgesiyle beraber Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bütün spor tesisleri ve diğer kurumlar açıldı. Fakat bizi bir teknik hatadan dolayı halı saha statüsüne soktular. Bizler halı saha değil spor tesisiyiz. Spor tesisleri açıkken bizim kapalı olmamız, biz kendimiz olarak bunu anlayamıyoruz ve halı saha olarak değil spor tesisi olarak işlem görmemizi istiyor ve en kısa sürede açılmamızı talep ediyoruz. Biz vekillerimize bunun sesini duyuramadık. Ankara'ya gittik, görüşmediğimiz vekilimiz, bakan yardımcımız vesaire kalmadı. Hepsi bize konunuzda haklısınız, davanızda haklısınız ama bizim yapacağımız bir şey yok. Bilim kurulundan çıkması gerekiyor dedi. Bilim kurulu da bizi spor tesisi olarak görmüyor ve faaliyetlerimizi durdurmuş vaziyette. Bütün arkadaşlar yüksek kira gelirleriyle, personel giderleriyle batma noktasına geldik. Durumumuz çok sıkıntılı. Devlet yetkililerimize sesleniyoruz. Bir an önce sporun dostu, sporcunun dostu spor tesislerini açmalarını talep ve tavsiye ediyoruz.
Halı Saha İşletmecileri ve Sportif Faaliyetler Federasyonu adına konuşuyorum. İstanbul temsilcisiyim. 16 Mart'tan bu yana kapalı olan, yaklaşık 128 gündür kapalı olan tesislerimizde ne yazık ki halı saha işletmecileri, personeller ve özellikle de antrenörlerimiz çok zor günler geçiriyorlar. Bunu sürekli olarak Ankara'daki büyüklerimize durumu fark ettirebilmek adına çalışmalar yapıyoruz. Bu yaptığımız çalışmalar içerisinde Twitter çalışmalarımız da var. Her hafta Twitter'da gündem olarak ilk sıralara kadar çıkıyor halı sahalar, dikkatinizi çektiyse. Bu manada sürekli olarak kendimizi fark ettirmeye çalışıyoruz. Durumumuzu anlatıyoruz. Texas Üniversitesi'nin hazırladığı bir rapor var. Bu rapora göre ülkemizde kapalı olan tek sektör olan halı sahalar açık olan çoğu sektöre göre daha az riskli. Sinemalar, lunaparklar, kapalı spor tesisleri, özellikle fitness vesaire gibi tesisler halı sahalara göre, futbola göre çok daha büyük bir risk oluşturmasına rağmen ne yazık ki ülkemizde halı sahalar en büyük riskmiş gibi algılanarak böyle bir probleme sebebiyet veriyor. Geçen televizyonda Mehmet Ceyhan hocamız da halı sahaların pazar yerlerinden bile daha az riskli olduğunu, düşünüldüğü kadar büyük bir risk ve temasın olmadığını, özellikle aynı sosyal çevreden 40 yaş altı insanların gelip gittiği yerler olduğunu düşündüğümüzde halı sahaların risk oranının düşünüldüğü kadar da yüksek olmadığını, bilhassa bağışıklık sistemine ve sağlığa büyük katkıları olduğunu düşünüyoruz. Ülkemizde spor yaptığını söyleyen her 10 kişiden 8'i özellikle erkeklerde bu sporu halı sahalarda yapıyor. Bu da insanların spordan son derece uzak kalmasına sebebiyet verdi ve bu sağlık açısından da çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünüyoruz. Özellikle ülkemizdeki altyapıların büyük çoğunluğu spor okulları, futbol okulları üzerinden halı sahalarda gerçekleşiyor. Çocuklar evlerine, tabletlerine kapandılar. Tamamen spordan uzaklaştılar. Bu da çocukların tam istemediğimiz şekilde ne yazık ki koltuklarına bağlanmaları ve obeziteye doğru adım adım ilerlemeleri anlamına geliyor. Bu anlamda sektörümüzün son derece büyük zorluklar çektiğini ve devlet büyüklerimizin artık bu sessiz çığlığımızı duyarak bize yardımcı olmalarını rica ediyoruz.
1, 2, 3. Halı sahalar açılsın!